Tamam. Döküyor abi. Ne vereyim abime? Ellerine gizlice geri teslim edin. Katla kat.
Abi kapalı. 30 Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü kapsamında normalde de sürdürmekte olduğumuz Sıfır Atık projesinin devamlılığı olan bir faaliyet gerçekleştirdik bugün. Kırsal bir alandaki yerlerdeki atıkları topladık. Bu atıkların içerisinde ambalaj atıkları, evsel atıklar, birçok atık türünde atıklar vardı. Bunların hepsini topladık. Bu bizim normal zamanda sürdürmekte olduğumuz bir faaliyet olmakla beraber bugün özel bir şey yapmak istedik. Herkesten bu özveriyi bekliyoruz. Bu bir günlük bir proje değil, bu bir ömürlük bir proje. Bu bir şehirlik, bir belediyelik bir proje değil. Bu uluslararası, global bir proje. Bu duyarlılığı da tüm dünyadan bekliyoruz. Konyaaltı Belediye Başkanımız Semih Esen'in sayesinde yürüttüğümüz bu proje çerçevesinde sıfır atık sistemini mevcut gündemdekinden çok daha öncesinden başlayarak bugün de devam ettirmekteyiz. Başkanımızın sayesinde tüm atık kodlarında çalışmamızı sürdürüyoruz.